Biz bugün markete geldik. Bakalım ne alacak Ahmet? Ne alacaksın anneciğim?
Abucu.
Abur cubur. Ne istiyorsun peki abur cubur? Ama gel bu tarafta, orada değil ki abur cuburlar. Gel bu tarafta, bu tarafta. Gel gel.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Gel gel.
Hava.
Hava hava. Gel buraya, gel buraya. Gel. Gel gel burada bak. Hı hı, burada.
Burada.
Burada annem hepsi.
Hadi.
Ne alalım sana?
Burada.
<laughs> Gel gel gel. Bak ne var burada Ahmet. Bak. Al bakalım.
Aç.
Gel. Parasını ödeyelim, öyle açacağız gel.
Para.
Hı hı.
Burada. Burada.
Düşürdün anneciğim, al. Gel bakalım başka ne alalım sana? Ne alalım başka? Ama istemiyor musun? Arkadaşlar Ahmet hiçbir şeye karar veremiyor ya. <laughs>
Şiş.
Ses mi yapıyor annem? Evet, ses yapıyor. Bak süt var orada, süt alacak mısın?
Acı.
Hadi al bakalım sütünü de al. Al. Aldım.
Dibine.
Hayır, cebimize koyamayız, gel.
Düşe.
Hı hı. Ondan da mı? Onu içmiyorsun ama sen. Arkadaşlar biz alalım çıkalım. Devam edelim. Arkadaşlar biz şimdi marketten çıktık. Ahmet parkı görünce dayanamadı. Parka geldik biz geri ama aldıklarını da içmeyecekmiş, yemeyecekmiş beyefendi. Bakın bir de tek başına çıkıyor ya. Anneciğim. Elektrik çarpar, dikkat et tamam mı? Elektrik çarpar. Kay hadi. Hoppa, <laughs> saçlara bak. Anneciğim saçların elektriklendi. Saçların elektriklendi. <laughs> Ne oldu? Gözüm acıdı. <gasps> Oy oy.
Ne yapacaksın anneciğim? Kayacak mısın?
Tata.
Hadi kay bakalım. Bundan kay gel bir de. Gel bir de buradan kay. Buradan kay. Bakalım kayabilecek misin buradan? Bakın bakın yine saçları elektriklenecek. Hoppa, gördünüz mü?
Edidi. Bıçak.
Çok sıcak değil mi? Hadi gel eve gidelim, akşam çıkalım olur mu? Ama akşam çıkalım, hadi gel. Şimdi çok sıcak ya.
Tadime.
Gel.
Tadime.
Anneciğim çok sıcak, bak kafamıza güneş geçecek, gel. Akşam motorla çıkalım hem, olmaz mı? Motorla çıkalım.
Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Ya hadi ama. Bir şey söyleyeyim mi sana? Aldığımızın içinden oyuncak çıkacak. Bakalım mı?
Geçme.
Hadi gel.
Ayakta. Ayakta.
Hayır, ayakta kayamazsın. Düşersin. Hadi gel eve gidelim. Hadi gel oyuncağımızı açalım, eve gidelim de. Arkadaşlar biz eve gidelim. Oyuncağımızı açalım. Çünkü çok sıcak ya. Yandık.
Döndü.
Evet yandık. Akşamüstü tekrar çıkarız parka, tamam mı?
<laughs>
Bay bay yap.
Bye bye.
Getir açalım anneciğim.
Aa.
Aç bakalım. Ne çıkacak içinden? Sanki birazcık sakız kokusu geliyor ha? Sakız kokusu geliyormuş gibi geldi annem.
Hadi.
Evet, aç hadi güzelce. Bakalım. Arkadaşlar sizce ne çıkacak içinden? Aa, <laughs> mavi kutunun içinden pembe çıktı.
Panda.
Evet, pembe. Bunu koyalım buraya bir. Önce sürprizini aç. Önce kutunu aç. Şöyle yardım edeyim ben sana.
Evet.
Aç bakalım. Hadi çıkart içindekileri.
Avucu.
Havuzun içine mi atalım onları?
Avucu.
Bakalım ne çıkmış. Aa, çok güzel bir şey çıkmış. Bunu kuralım mı anneciğim? Tamam, bunu bir hemen kuralım biz. Bak. Al sen de sakızını çiğne. Ah, bak sakız çıktı içinden bir de, gördün mü? Evet. Hangisi geldi anneciğim?
Ta.
<laughs> Evet.
Tatlını.
Diğerlerini de açalım mı? Hadi bir tane daha açalım. Bakalım bundan ne çıkacak?
Geldi.
Bundan böyle bir Ahmet açık kalsın. Ben size oyuncağı göstereyim arkadaşlar. Bakın bundan böyle bir oyuncak çıktı. Bunu böyle koyuyorsunuz, çeviriyorsunuz. Ne geldiyse gösteriyor. Bakın mesela böyle geldi. Bak böyle elini yapıyor.
Gelmiş.
Açamadın mı?
Açma.
Açalım anneciğim. Hadi çıkart bakalım. Onun içindekini de çıkart.
Tamam. Abucu.
Oyuncak çıkacak anneciğim. <gasps> Ne çıkmış? Aa, köpekle alakalı bir şey çıkmış anneciğim. Bakalım dur nasıl bir şeymiş bu oyun. Arkadaşlar bunun içinden de böyle bir şey çıktı. Köpek resmini buna yapıştırdık biz. Bakın böyle hareket ettiriyoruz. Koy anneciğim. Koy bak, köpeği hareket ettireceğiz. Bak şimdi. Böyle. Bakın böyle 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 gidiyor. Değil mi?
Bakın.
Hadi. Beğendin mi anneciğim oyuncağını? Beğendim. Hadi bay bay de.
Sana. Baba.
Bakarak söyler misin kameraya? Elini de salla. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.